Aa Yusuf, ne yapıyorsun?
Zıp zıp topumuza zıplıyor. Zıp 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 zıp.
Zıp zıp topuna zıplıyor musun anneciğim?
Evet. Anneciğim ben çok susadım. Gidip içeriden su alayım. Anne ben su içene kadar sen topuma bakar mısın?
Bakarım anneciğim. Hadi koş suyunu iç de gel bakalım sen. Koş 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 anneciğim, koş koş koş.
Oo, yine ben geliyorum. Oo, zıp zıp top. Yusuf'un zıp zıp topu. Hemen binmeliyim. Hı? Hop hop hop. Ne kadar zevkliymiş bu ya. Çok güzelmiş bu zıp zıp top. Yusuf binmesin, buna ben binmeliyim. Eyvah, bunun havası iniyor. Ben çok sinirlendim. Bir bakayım bakayım. Ya. Eyvah. Bunun havası indi. Bu ne biçim pilates topu ya? Bu ne biçim pilates topu ya? Bir fırlatmaya bir zıplamaya patladı gitti. İşte şimdi çok sinirlendim. Şimdi sizi yemeye geliyorum.
Yusuf gelir misin? Hadi gel pilates topuna bakalım. <gasps> Cadı teyze, Yusuf'un topunu patlatmışsın.
Ne biçim pilates topunuz var sizin? Şimdi sizi yemeye geliyorum.
Hayır, hayır cadı teyze, hayır. Sen kendin patlatmışsın, bizim topumuz sağlamdı.